Düzce'de Ahilik Haftası çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Kutlama programı Düzce Belediyesi'nin önünden Anıt Park'a kadar süren kortej yürüyüşüyle başladı. Esnaf mehter ile birlikte yürüdü. Halkı selamladı. Ardından Anıt Park'ta devam eden etkinliklerde konuşan Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı, birliğimiz il genelinde yirmi yedi meslek odası bir şubesiyle konuşlanmış, on üç bin beş yüz civarı iş yerimiz aileleriyle çalışanları birlikte düşünüldüğünde yetmiş bin insanı temsil eden Düzce'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur. Bu itibarla mesuliyetimiz ağırdır. Düzce'mizde ve ülkemizde esnaf ve sanatkarlarımız sadece işiyle iştigal eden kesim değildir. Selçuklu döneminden başlayan Esnaf ve Sanatkar Teşkilatı bu ülkenin her zaman mayası olmuş, çimentosu olmuştur. Ülkeyi ayakta tutan, bir arada tutan, ülkemize istikamet çizen bir görevi de asırlar boyunca teşkilat hakkıyla yerine getirmiştir dedi. Konuşmaların ardından yılın ahisi ve çırağı ödülü verildi. Programın sonunda ebediyete intikal etmiş esnaf ve sanatkarların ruhuna dua okundu. Protokol üyeleri, esnaf ve sanatkarlar tarafından kurulan standları gezdi. Ayrıca programa katılanlara ahi pilavı ikramı yapıldı.